Dediğim gibi bugün ekip çalıştı. Ee, dünyanın özellikle çatışma bölgeleriyle ilgili birçok bilgi, onunla ilgili hazırlıklardan bahsediyoruz. Tayland ve Kamboçya arasındaki çatışma ise ayın sekizinde, yani iki üç gün öncesinde başladı. Pek hızlıca da durulacak gibi görünmüyor. İki ülke arasındaki çatışmanın ne zamana kadar süreceği merak konusuyken akıllara bu savaşın arkasında Amerika ve Çin'in rekabeti mi var yoksa kendi içinden doğan bir sıkıntı mı diye de herhalde düşüyor. Bir bakalım uzmanlar ne diyorlar, bundan gerisi daha büyüğü olur mu diye de sorgulamış olalım.
Tayland ve Kamboçya arasındaki gerilim tırmanıyor. Peki bu gerilimin arkasında süper güçler mi bulunuyor? Tayland sekiz Aralık Pazartesi günü Kamboçya'ya hava saldırıları düzenledi. Saldırıda bir Tayland askeri hayatını kaybetti, yedi askerse yaralandı. Böylelikle Güneydoğu Asya'daki komşular arasında yeni bir çatışma dalgası başladı. Kamboçya ile Tayland arasındaki gerilim için zaman zaman büyük güçlerin vekalet mücadelesi yorumlaması da yapılıyor. Ancak tablo bundan daha karışık. Bölgede Amerika Birleşik Devletleri Çin rekabeti hissedilir seviyede olsa da iki ülke arasındaki anlaşmazlıkların temelinde tarihi sınır ihtilafları, milliyetçi söylemler ve iç siyaset etkileri de bulunuyor.
At some point, we are going to end up doing something which.
Ancak bunların yanı sıra Kamboçya'nın Çin'le yakın ilişkileri, özellikle altyapı yatırımları ve güvenlik alanındaki işbirliğiyle Tayland'ın geleneksel olarak Amerika ile sıkı bağlara sahip oluşu akıllara bu savaşın devamı Amerika Birleşik Devletleri Çin gerilimini beraberinde getirir mi sorusunu getiriyor. Diplomatik kaynaklar bu düşüncelere karşı doğrudan iki süper gücün yönlendirdiği bir çatışma olmadığını, büyük güç rekabetinin ancak arka planda ton belirleyen bir faktör olduğunu vurguluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin üç gemisi Tripoli, Washington ve Nimitz'in Çin'e yakın bölgelerde konuşlandırılmış olması ise soru işaretlerini artırıyor. Tayland ve Kamboçya arasındaki gerilimin büyüme durumundaysa süper güçler devreye girecek mi sorusu merak konusu olarak kalmayı sürdürüyor.